Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Top Eleven'da bir lig maçıyla karşınızdayım. Ee, bu lig maçını şundan dolayı çekiyorum. Rakip çok güçsüz. Yani yüzde otuz altılık bir takım. Ben de yüz yedilik bir takımım. Kadrosu, e, bu şekilde, yani dört beş bir dümdüz. Yani çok saçma sapan bir taktikle sahaya çıkıyor arkadaş. Ee, ligde Lütfi'yi biliyorsunuz gol kralı yapmaya çalışıyorum. Ama Lütfi inatla gol kralı olmak istemiyor. Eğer bu maç forvetim fazla gol atarsa oyundan çıkartacağım. Yani diğer yedek santraforumu alacağım sahaya. Yani bana başka bir seçenek bırakmadı. Ya maalesef hani Lütfi yapmak istiyorum ama Lütfi bir türlü yani asist yapıyor. İyi de oynuyor ama gol atmıyor. Yani atıyor ama forvetim bayağı bir iyi çıktı. Yani bu forvet hani muazzam bir forvet ya. Kiralık olduğuna bakmayın. Yani muazzam bir forvet. Kupada yarın çeyrek final maçım var arkadaşlar. on yedi kırkta. Belki bunun da videosu gelir. Yani rakibin dizilişi benim dizilişim. Bakın kupadaki rakibim bakın üç, üçlü forvet gibi A M L ve A M R'si ileriye dayamış. Ben bunu yarın güzelce bir yeneyim de. Evet, maçımızın başlamasını bekliyoruz. Şöyle kadroya gel-, geleyim. Ben taktiğimi söyleyeyim. Hücum karışık karışık açık yüksek zor bölgesel kapalı. Ama maç başlar başlamaz ben bunu alçakla kolaya alacağım. Çünkü yani bu takımdan da gol yemeyiz yani. Yersek de bir tane yeriz. Evet, hava durumumuz ideal. Takımımız böyle. Evet, maçımızın başlamasını bekliyoruz. Hücum basacağım arkadaşlar. Hü-, hücum gideceğim. Ve hücumu bastık. Maçı izlemiyor arkadaş zaten. iki yıldızlı bir oyuncu. İzlese de bir şey olmaz. Şimdi hemen şu pres tarzını alçağa, top çalmayı kolaya, kontra atağı zorlayı da kapalıya alıyorum ki takım daha rahat kontra atağa çıksın. Bu inşallah bol gol, gollü bir karşılaşma olur. Hemen hatta, e, şuradan gol atmadık ama yine de Lütfi kullansın serbest vuruşları.
Topa sahip olmamız yüksek aslında. Ben şunu, ıı, uzun pasa da alayım. Allah Allah. Dakika on dört ama gol yok. Normalde böyle bir takıma karşı gol atardı benim takımım. Uzun pasa şundan dolayı aldım arkadaşlar. Ee, topa sahip olmanız yüksekse ben öyle yapıyorum. Uzun pas almada bir sıkıntı yok. Lütfi hadi at oğlum. Abicim pres tarzını düşüğe aldığımız halde hemen bakın oyuncunun kondisyonunun rengi değişti. Evet, forvetimizden şikayetçiydik gol atıyor diye. Ve forvetimiz sakatlandı. Kimi alsak yerine? Bunun şey düşüktü kondisyonu. Şunu alalım arkadaşlar. A M C'de oynatalım. Ya böyle bir şey olamaz ya. Evet Lütfi. Ve Lütfi frikikten golünü attı. Ligde dokuzuncu golü oldu Lütfi'nin. Çok iyi bir gol oldu. dokuz gol. Hadi bir gol daha at Lütfi'cim. on gol olsun. Evet yani benim ne artık bu sakatlıklardan bana gına geldi ya. Yani durduk yere adam sakatlandı. Hayır, saham zaten güzel bir saha. E, oyuncunun morali yüksek, kondisyonu yüksek, kendi mevkinde oynuyor. Yani iyice artık bu oyun saçmaladı. Yani ben yok anlamıyorum bu oyunu ya. Evet, ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Lütfi'yi forvete alayım. Bunun bitiriciliği var zaten. Biraz şöyle gol atsın. Hayır, güçsüz rakibe karşı da yani böyle bir bir sıfır ilk yarı. Evet, Lütfi ikinci golü de attı. Bakın forvete bitiricilik özelliği olan birini koyunca, yüksek olunca böyle goller atıyor. Yani aklınızda bulunsun. Büyük ihtimal bu birebir golcü özelliği de bunu veriyor arkadaşlar. Bitiricilik veriyor yüzde otuz ya da kırk elli.
Yani benim için en ideal forvet arkadaşlar. S T ve A M C'de oynayan forvet. Şundan dolayı birebir golcü ve gizli forvet özelliği verirseniz otuz şuta artar. otuzda birebir bitiriciliği, e, daha doğrusu bitiriciliği artar. Birebir golcü özelliği varsa, çift özel yetenekliyse, ki ben bu yıl, e, bu sezon daha doğrusu öyle yapacağım. E, özel sponsorda vereceği A M C oyuncuya eğer S T çıkarsa ona birebir golcü özelliğini vereceğim. İçeri orta kesebilir diyor. Yok maalesef. At oğlum Lütfiye. Evet, Lütfiye üçüncü golünü attı. Evet, Lütfiye'yi forvete koymak daha iyi oluyor gibi ya. Yani bundan sonra Lütfiye'yi ara ara forvete koyacağım arkadaşlar kritik maçlarda. Bakın Lütfi yani hat-trick yaptı. Dakika daha bence atar, bir, bir gol daha atar. Evet, Kapancıgil'imiz attı. Kapancıgil M C oyuncumuz attı. M R, M C, A M R'de oynayan bir oyuncu. Ya Kapancıgil de şu oyuncuyu çok seviyorum aslında ama ya bunlar çok kart görüyor ve beni deli ediyorlar. Bakın Kapancıgil'in korner ustası ve oyun kurucu özelliği var. Oğlum şu Lütfi'yi atın bak, bomboş adam ya. Evet, şu oyuncum, oyuna giren şu oyuncum gayet iyi oynamış <laughs> garip bir şekilde. Ya bu korner ustası da bir halta yaramıyor bu oyunda, bir şey söyleyeyim mi yani? Ya gerçekten oyunda hava topu hakimiyeti, güçlü defans ve serbest vuruş ustası dışında işe yarayan özel yetenek yok ya. Bakın yüzde otuz altılık bir takıma karşı kornerden gol at. Evet, Lütfi iyi sıyrıldı iki kişi arasından ama maalesef gol atamadı. Yani arkadaşın dizilişi hep hatalı diziliş. Yani bunu dediğim gibi dört beş bir yapacaksınız arkadaşlar. Yani bu oyunun taktiği bu.
Şey çok merak ediyorum. Forvet acaba kaç gün sakatlandı? Eğer fazlaysa yani yazıklar olsun ya. İnşallah iki gün falan sakatlanmıştır da. Çünkü akşam Şampiyonlar Ligi maçım var. O yüzden benim şey yapmam lazım o oyuncuyu. Mecburen iyileştirmem lazım. Sağlık paketlerim de böyle boş yere gidiyor ya. Evet, Lütfi on oldu. Lütfi Forvet'te daha iyi oynuyor gibi ya. Evet. Uzun pas yaptık ama as-, uzun pas yapmasa mıydık ya? Yani bilmiyorum. Bu maç aslında bu maçtan beklentim daha fazlaydı. Evet, Lütfi dördü at abicim hadi. Evet, Lütfi dördüncü golünü de attı. Evet, gol krallığında Lütfi kardeşimiz fena bir biçimde devam ediyor. Hadi Lütfi şeyi Gomez, Lütfi atsaydın keşke ya. Ya ben bir sekiz dokuz sıfır bekliyordum da altı sıfır. Yani böyle bir takıma bence altı sıfırdan daha fazla gol olmalıydı. Yani altı golden daha fazla. Taraftarlarımızdan Allah razı olsun diyorum. İyi, en azından bu maç, e, kart görmedik arkadaşlar. Artık yani eğer kolay maçsa kesinlikle top çalmayı kolaya alın. Evet, önemli anlar. Bakın Gomez, Lü-, bakın Lütfi, Lütfi'nin asistleri hep şeyden gelmiş. Di-, e, A M R bölgesindeki oyuncudan gelmiş. İstatistikler bakın, benim hep istatistikler bu şekilde oluyor. Yani sol, orta, sağ, atak yönü hep hemen hemen eşit oluyor. Taraftarlarımıza teşekkürlerimizi yollayalım. Evet, Lütfi yüzde dört top sürme almış. Çok güzel. Ee, genel ödül kırk iki milyon paramız geldi. Bilet geliri, mağaza ürünleri falan derken üç yetmiş beş prim verdik. Evet, e, şöyle bakalım bir duruma. Evet, dokuz gün sakat. Ama Allah'tan on beş sağlık paketinden sonra arkadaşlar bu oyunda, e, sıkıntı olmuyor. Yani istediği kadar sakat olsun, on beş sakatlık puanı. Bugünkü video izlememizde elde edeceğimiz şeyler bu.
Yani kırk tane video izleme hakkınız var ya. Ben şu an bilgisayardan giriyorum, gösteremiyorum. Tablet veya telefondan girerseniz video izleyerek sağlık, kondisyon ve moral paketi kasabilirsiniz. Her gün kırk tane video hakkınız var. En fazla bir tane şeyden yirmi beş olabiliyor. Yani on beş tane sağlık paketi böyle boşu boşuna gitti. Bakayım oyuncunun kondisyonu da yüzde yetmiş sekizmiş ya. Öyle bir şey de yok. Evet arkadaşlar, e, akşam da, e, sekiz kırkta Şampiyonlar Ligi maçımız var. Yani ben bu adamı daha önce dört sıfır yenmiştim. İnşallah bu maçta yenerim. Bakın gruptan lider çıkacağız. Diğer grubun F grubun ikincisi yani Mert F C ile karşılaşacağız son on altı turunda. Çeyrek finalde. Benim en çok korktuğum adam şu. Bakın adamın kadrosu. Bakın kaçlık oyuncular var ya. yüz elli altılık çift özel yetenekli. Yani bunlardan korkuyorum. Bu bana kesin gol atar. Bakın şut yüz elli dokuz. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu tamamen yani kolay rakibe karşı nasıl oynamanız gerektiği ile alakalı gösterdim. Pres tarzını düşüğe, top çalmaya kolay alın eğer gerçekten kolay bir rakipse, çünkü bakın kart görmedik. Yani benim takımım özellikle şu çalışkan Bakir ve Kapancıgil aşırı miktarda kart görüyor. Neyse ki görmediler. Yani son maçlarda hep ben top çalmaya, kolaya, prese düşüğe alıyorum. Ki akşamleyin maçta hep günde iki tane maçım olduğu için presi o yüzden düşüğe alıyorum. Yani takım yorulmasın diye. Çünkü her gün iki maç, her gün iki maç, artık kondisyon paketi dayanmıyor. Bakın yani kondisyon paketim yedi yüz altmış, dün yedi yüz seksen mi neydi yani, böyle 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 bitiyor bu paketler. Bu paketler önemli çünkü Gençlik Akademisi'nde şu çarpı kırk gelecek yakın bir zamanda. Şurada çarpı on altı var ya, çarpı kırkta da yeşil ve yeşil, mavi ve kırmızı paketlerden harcıyor. Yani o yüzden kondisyon paketi ve kondisyon bu oyunda gerçekten en kritik şeylerden biri, hatta tokenden bile önemli diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, bu video biraz şey oldu, yani aslında heyecanlı bir maç olmadı benim için ama olsun. Ee, takipte kalın arkadaşlar kanalımı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.